Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Gelen enflasyon oranı ile birlikte aslında piyasaları Bitcoin'i neler bekliyor olabilir? Bitcoin'deki daralma ne durumda, bunları anlamaya çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında zaten bu mumla birlikte canlı yayındaydık arkadaşlar. Yani burada aşağı doğru gelen bir Bitcoin görmüştük. Yeşil bandında altına doğru bir iğne gelmişti. Hatta diğerlerine oranla, yani burada da mesela küçük bir iğne var. Fakat büyük bir oranla aşağı doğru attığımızı görebiliyoruz. Ve Bitcoin'in tarihinde aslında hiçbir şekilde yeşil bandın altına bu kadar attığımızı görmüyoruz. Korona çöküşünde noktasal bir test alıyoruz. Burada yine noktasal bir test alıyoruz. Burada ise biraz aslında longların stoplarını patlatmaya yönelik derin bir iğne ile karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Fakat bu mum kapanmadan işlem yapmayacağımızı zaten konuşmuştuk. Hatta bununla alakalı yayından sonra da tweet attım arkadaşlar. Burada yapılacak hamlelerin kapanışa bağlı olarak yapılması gerektiğini söyledim. Hatta burada bakın arkadaşlar görebilirsiniz. Bunları detaylı konuşuruz. Sadece kapanışa odaklanmak istiyorum. Ve Funding Rate tarafında gelen veriyle birlikte yön değiştirdi. Yani Funding Rate tarafı hatırlayacaksınız longların tarafındaydı. Ve gelen veriyle birlikte aşırı bir short birikimi oldu. Ve bu shortları sert bir şekilde alıp 19.900'lere doğru bir hareket yaptığımızı görebiliyoruz. Peki şu anda son durum nedir açıkçası? Burada baktığımız zaman arkadaşlar indikatörde de satta olduğumuz için, yani desteğimizle direncimiz çok yakın olduğu için fiyat hareketleri de o kadar dar arkadaşlar. Yani buradan destek alıyoruz, sonra indikatöre yöneliyoruz, indikatörden red yiyoruz. Çünkü burada da baktığımız zaman geniş zaman diliminde satta devam ediyoruz. Yani tamam buradan alalım ama yukarıdan da satmak zorunda kaldığımız çok küçük bir trade alanı olan bir hareket alanı içerisindeyiz maalesef. Ve burada da baktığımız zaman yeşilden destek aldık yine. Ve burada indikatörün üst bandından yeniden döndüğümüzü görebiliyoruz. Ve yine iki yöne de net bir kırılım meydana gelmedi piyasalar açısından. Yani burada baktığımız zaman aşağı doğru 18.400, 18.500 bandında. Hatta burada net değerlere bakarsak da bunun da 20.900'lere kadar gevşediğini görebiliyoruz. Yani aslında arkadaşlar ne oluyor? Her iki yöne kırılım içinde bunlar bu mor bant yukarıdan aşağı doğru daralarak geliyor. Yeşil bant ise yukarıya doğru daralarak geliyor ve artık ikisinin küçük bir aralığa sıkıştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Dediğim gibi yine bir kırılım meydana gelmedi. Bu kırılımı doğrulayabilmemiz için hacimli bir şekilde yeşil bandın altında veya mor bandın üstünde bir kapanış görmemiz gerekiyor. Yeşil bant ise şu anda 18.500 seviyelerinde devam ediyor arkadaşlar.
Bakalım kırılım geldiği anda veya günlük kapanış geldiği anda zaten bunları değerlendiririz arkadaşlar. Ona göre oyun planı değiştirme yoluna gidebiliriz. Peki bu oyun planı değiştirme yolu ne olabilir derseniz, burada arkadaşlar yapılan hamle şu olabilir. Kısa vade alsat yapmak için alanlar burada kapanışın gelmesiyle birlikte artık pozisyonu stoplayabilir. Alınan zararı kabul ederek arkadaşlar. Yani bu yeşil bandın altında bir kapanış geldi. Bitcoin bunu daha önce yapmamıştı. Belki de yeni bir dip arayışına doğru ilerleyecek düşüncesiyle birlikte burada kendimizi korumak adına arkadaşlar yeşilin altında bir kapanış gelirse bu hareket yapılabilir. Veya ben uzun vadeli tutuyorum, uzun vadede Bitcoin'e güveniyorum diyorsak da burada yapacağımız işlem şu olabilir arkadaşlar. Uzun vadeli pozisyonları korumak, yani buna hedge de denir arkadaşlar. Hedge diye aratırsanız daha iyi beni anlarsınız. Hedge metodu denir buna. Yani siz spotlu ürün tutuyorsunuz. Fakat düşüşlere karşı da kendinizi korumak adına şuradan arkadaşlar short işlem düşünülebilir. Hemen stopu şöyle üste atacak şekilde, yani fake out olursa da buradaki zararı kabul ederekten bunu koruyabiliyoruz arkadaşlar. Yani kırılım geldi, ben düşüşe karşı hem de short işlem açarak hem ana paramı koruyacağım. Ana paramı korumaya yönelik bir hamle yapacağım. Sonrasında belki aşağıdan bu short işlemden kazandığım parayla direkt olarak alım da yapabilirim. Yani bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Ama şu anda yapılacak bir hamle olmadığını düşünüyorum. Yani şu anda hala yeşilin üstünde devam ediyoruz. Büyük alımlar için de yine erken olduğunu görebiliyoruz. Çünkü momentum kırılımı meydana gelmiyor. Yani momentum oyuncuları için de burada 21.000'in kırılması önemli olacaktır. Çünkü yeşil bandın üstüne bayağıdır atamıyoruz ve üstüne attığımız zaman gerçekten hareketler sertleşebiliyor. Bu şekilde bir oyun planı oturtabiliriz. Dediğim gibi burayı takip edeceğiz. Ardından burada arkadaşlar zaten tweet'e baktık ve gördüğünüz üzere günlük bazda gerçekten sert daralmaların içerisindeyiz. Ve bu daralma arkadaşlar bakın burada olduğu gibi küçük bir zaman diliminde değil. Mesela 10-11 gün boyunca Bitcoin günlükte daraldığı zaman genelde kırar. Fakat burada baktığımız zaman bu hareket yapısı 4 aylık bir hareket yapısını bizlere gösteriyor arkadaşlar. Yani 4 aydır bu aralıkta devam ediyoruz ve gelecek olan sert patlamaya da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Buna bağlı olarak oyun planlarını anlattım. Zaten olduğu zaman da yine net bir şekilde konuşuruz. Ardından burada arkadaşlar önemli bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Bir türlü bunu aktifleştiremiyoruz. Bir türlü o momentumu yakalayamıyoruz. Yakalarsak neler olabilir? Gerçekten geçmişte bunları görebiliyoruz. O momentumun tekrardan kendini üste atmasıyla birlikte çok güzel hareketler yaşayabiliyoruz Bitcoin'in tarihinde ve bu pozitif uyumsuzluk devam ediyor aslında. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi 21.000'in kırılımı burayı da ateşleyebilir arkadaşlar. Burayı dikkatle takip edeceğiz.
Ardından gelen hareketlerin hacmine baktığımız zaman son iki mumun hacmi de gayet güzel. Fakat piyasadaki buradaki çelişkiyi daha net anlayabilmemiz adına mumların formasyonuna baktığımız zaman net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, bu mum formasyonu geri dönüş mumuyken şu ise tepeden geri dönüş mumu. Yani piyasa bakın arkadaşlar dipten güzel bir geri dönüş mumu atıyor. Tepeden yeniden bir geri dönüş mumu atıyor ve burada piyasanın ne kadar kararsız olduğunu ve fiyat hareketinin ne kadar dar olduğunu burada da görebilirsiniz. Hacimler şu an hafta sonu nedeniyle biraz düşük olmasına rağmen hafta sonu geçtikten sonra, yani pazartesiyle birlikte daha güzel hacimlere yelken açabiliriz. Burayı da yine takip ederiz. Ardından MACD tarafında yeşilde devam ediyoruz. Biliyorsunuz haftalık kapanışa bir gün 17 saati var ve yüksek ihtimal yine yeşil ile devam edecek. Burada kırmızı yakmamamız önemli olacaktır. Ki zaten kırmızı yakıyorsak da, yani haftayı kırmızı ile kapatıyorsak da burada yeşil bandı kaybettiğimiz anlamına gelir. Bu da birbirlerini doğrular arkadaşlar. Yani düşüşü devam ettirebileceğine bir sinyal olabilir maalesef. Ardından DXY tarafına baktığımız zaman DXY'de bu beyaz band bizim başımıza bir dert arkadaşlar. Yani bir türlü kırılmıyor, buraya tekrardan geliyor destek alıyor, buraya tekrardan geliyor destek. Yine aynı şekilde burada Bitcoin 20.900'lere doğru hareketlenirken DXY'de bir geri çekilme gördük. Pardon, 19.900'lere doğru hareketlenirken DXY'de bir geri çekilme gördük. Ve buradan DXY yeniden tepki aldı. Bitcoin'de de oradan bir geri çekilme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yani şu beyaz bandın kırılımı hem Bitcoin'i rahatlatır, hem altını rahatlatır, hem Nasdaq'ı rahatlatır, S&P'yi rahatlatır ve önemli bir kırılım olur aslında. Bunun da kırılımı şu anda 111.5 seviyesinde. Yani DXY günlük ve haftalık bazda 111'i kaybederse önemli bir sinyal olur. Haftalık RSI trend desteğini kaybeder. Burayı da yine dikkatle takip edeceğiz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman
Yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor.
likidasyonlarda aslında arkadaşlar 13 Ekim'de burada longların fena bir şekilde likide olduğunu görebiliyoruz. Yani 220 milyon dolarlık bir likidasyon söz konusu ve burada da aslında long tarafında çok büyük bir hareket aralığı da olmadı. Bitcoin maksimum 1000 dolar falan aşağı doğru gelmesine rağmen burada arkadaşlar çok yüksek bir likidasyon söz konusu. Bu da bizlere şunu söylüyor aslında, insanlar daha da sabırsızlaştı. Yani burada büyük bir daralma var ve bu daralma ile birlikte hareketler azaldı ve insanlar kaldıraçlarını yükseltiyor.
Ve bu da maalesef böyle büyük yüksek likidasyonlara sebebiyet verebilir. Ve burada da şu anda ise arkadaşlar şu anda yani düne oranla da baktığımız zaman yine short tarafında bir üstünlük söz konusu. Bugün ise şu anda shortlarda küçük bir üstünlük söz konusu. Hacimler arttıkça bu likidasyonlar artabilir. Burayı da takip ederiz. Ardından funding rates'e baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz. Burada arkadaşlar hatırlayacaksınız short tarafına doğru bir geçiş olmuştu gelen veriyle birlikte. Fakat sonrasında yeniden longların içeride olduğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten yüksek likidasyonlara uğrayan bir long topluluğu var. Fakat hala içeride longlar var. Bu da ayrı bir sıkıntılı veri. Bakalım market maker yine bunları küçük küçük hafta sonu temizlemeye gidecek mi vesaire, bunlara bakmaya çalışacağız. Yani buradaki long oranının biraz biraz azalması bizim için çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yine burayı da takip ederiz. Ardından ABD tarafında enflasyon oranı açıklandı. 8.3'ten 8.2'ye doğru bir geri çekilme gördüğümüzü söyleyebiliriz arkadaşlar. Fakat piyasalar diyordu ki 8.1 gelmesi yönünde bir fikir birliğine sahiplerdi. Fakat ABD tarafında aslında enflasyon sıkıntı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Yine buna bağlı olarak da Fed üyelerinin konuşmaları ayın 19'unda ve 20'sinde meydana gelecekler. Onlar da şahin bakış açısıyla piyasayı şişirmeye devam edeceklerdir. Burada BBC tarafına baktığımız zaman onların da güzel bir haberi var. ABD'de enflasyon Eylül'de beklentilerin üzerinde yükseldi şeklinde arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman 8.3'ten 8.2'ye geriledi. Fakat tahminlerin üzerinde olması hala büyük bir sıkıntının eşikte olduğunu bizlere gösteriyor. Burada biliyorsunuz Merkez Bankası'nın %2'lik bir hedefi var arkadaşlar. Ve Jerome Powell şunu söylemişti. Biz %2'ye indirene kadar veya kontrol edene kadar faiz artışlarına devam edebiliriz şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Burada da ondan bahsediyor aslında. Ve enflasyon kontrol altına alınana kadar burada sert faiz artışlarının gelebileceğinden, daha çok ekonomiyi zorlayabileceklerinden bahsediyor. Burada da ekonomiyi pozitif bulmak zor diyor arkadaşlar. Yani ekonomiyi daha da sıkacaklar ve hatta resesyon tehlikesini dahi kabul edebileceklerini görebiliyoruz. Bu yüzden aslında maalesef önümüzde gelecek olan konuşmalar piyasayı daha da şişirebilir. Ve ayın 11. ayın ikisinde, yani arkadaşlar hemen ayın başında da bir Fed faiz oranı kararı meydana gelecek. Burada da yine oranlara vesaire bakarız. Şu anda net bir tahmin oluşmadı fakat yine 75 baz puanın daha önde olduğunu söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi piyasayı şişirmeye devam edebilirler. Bunun da sebebi biz bu kadar faiz arttırıyoruz. Acaba bu enflasyona etkisi az mı? Gerçekten yaramıyor mu? Şeklinde bir düşünce olabilir.
ve daha yüksek faiz oranları meydana gelebilir. Dediğim gibi burayı takip edeceğiz. Genel olarak oyun planımız belli. Söylediğim gibi çift yönlü oyun planımız belli. Burada yapılacak olan, gelecek olan kırılımlar gerçekten fiyat hareketinde büyük bir etkiye sebebiyet verebilir arkadaşlar. Burayı dikkatle takip edeceğiz. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman yine yeşil aralıkta devam ediyoruz. Uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumundayız. Fakat olabildiğince yavaş olmak bizi diplerden, daha da diplerden, yani ortalamamızı gerçekten güzel yerlerden alabilmemize sebebiyet verebilir. Yani olabildiğince yavaş hareket etmek çok daha iyi olacaktır. Şu anda yine uzun vadeli toplama alanındayız. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlardan satışlar maalesef devam ediyor. Yani şu aralıkta bir alış meydana gelmişti. Şu anda ise yavaş yavaş satmaya devam ettiklerini görebiliyoruz. Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda yine aşırı korku seviyesinde ve 24 seviyesinde maalesef devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.